Türkiye'de inşaat projelerine imza atan mimarlar ve mühendisler ne kadar güvenli? Bu soruya Mimarlar ve Mühendisler Meslek Odaları'nın tespit ettiği sahte diplomalı mühendis ve mimar sayıları neden oldu. Yapılan tespitlere göre bakın ne kadar sahte diplomalı mühendis ve mimar var.
Başta İstanbul olmak üzere Türkiye'nin pek çok yeri birinci derece deprem bölgesi. Denetim eksikliği ve güvenli yapı sıkıntısı sorunların başında geliyor. İş kazalarında da inşaat ilk sırada yer alıyor.
on bir aylık dönem içerisinde yine yaklaşık olarak bin yedi yüz elli mertebesinde insanımız iş kazalarında hayatlarını kaybettiler.
Bu sorunların yanıtını ise Türk Mühendis ve Mimarlar Odaları Birliği'nin tespit ettiği sahte diplomalı mühendis ve mimar sayısı veriyor.
Bugüne kadar iki yüzden fazla sahte mühendis meslek odaları tarafından tespit edildi. Gerçekte mühendis değil ama bir başka arkadaşımızın sicilini kullanarak mühendislik faaliyeti içerisinde bulunduklarını biliyoruz.
İstanbul'da Mimarlar Odası'nın tespit ettiği sahte diplomalı rakamı ise elli iki.
kırk dört tanesi üniversiteden, e, YÖK'ten e, denklik alarak e, bu girişimlerde bulunduğunu da gördük. İki tanesi de cezaevinde. sekiz mimar da e, internet üzerinden kiralık diploma ilanında rastlantısıyla biz bunları tespit ettik.
Kiralık diplomalarsa en çok ihalelerde kullanılıyor.
Evet, mimar bir okuldan mezun olmuş, odaya kaydı var. Başka bir alanda hizmet ederken, bambaşka bir alanda çalışırken diploması yönetmelik gereği ve bakanlık kontrolünde işte yapı denetim firmasında şu kadar mimar olması lazım, şu kadar mühendis olması lazım şartını yerine getirmek için, ki bazen de ihalelerde bunlar çok oluyor. Orada diplomasını tutuyor. Aslında o işin içinde bir fiil kendisi yok.
Büro tescil belgesini yenilemeyerek kayıt dışı çalışan üyeler de var.
Bir bakıyorsunuz büro tescilini yenilememiş. Yenilemeyen bir üye üç yıl, dört yıl belki vergi kaydı da olmadan, hiçbir şekilde yaptığı hizmeti de vergilendirmeden e, belediyelerden ruhsat projeleri geçirebiliyorlar. Bunları mesela görebiliyoruz.
Cemal Gökçe inşaat sektöründe en büyük sorunlardan birinin imzacı mühendisler olduğunu söylüyor.
Mühendislik diploması olsa bile yıllarca başka iş yapan fakat sonradan dönüp ben bu işi yapacağım diye imzacılık yapan birçok meslek insanının olduğunu biliyoruz. Bunların imzalamış oldukları projelere de belediyelerin ruhsat vermiş olduklarını biliyoruz.
Meslek odaları bu tür sorunların artmasında en büyük problemin belediyelerin ve bakanlığın denetim eksikliği olduğunu gösteriyor. Bir diğer nedense meslek odalarının iki bin on iki yılından itibaren yetkilerinin kısıtlanması.
Sahte mimarmış, atıyorum A belediyesi. Ama bizim normal bu sicil durum, yani odayla ilişkili süreçten geçse böyle bir şey zaten sorun olarak yaşamayacak. Mesela burada.
İstanbul.